Fiat Egea Station aracımıza dokuz inç dikiz ayna, geri görüş kamera, yol kayıt kamera uygulaması yaptık. Bu üründen iş yerimizde kendimiz bulunduruyoruz. Montajda satış yapıyoruz. Sağ tarafından el, bagaj açmanın yanına adapte ettik. Gayet güzel oldu. Bir araçta orijinalinde ekranda eğer kamera yoksa bu size aynı zamanda geri görüş kamerası olacaktır. Bu şekilde açıyoruz. Böyle bir animasyonla açıyor kendini. Şu an kayda başladı. G P S anteni de vardır hemen burada. Buradan geriye taktığım anda görüntü arka hemen aşağıya iniyor. İki ön ve arkayı birden gösteriyor. Sadece arkayı gösteriyor. Gece rahatsız olduğunuzda alta bastığınız zaman aynalama yapıyor. Evet, gayet güzel bir uygulama oldu. Kendi aynasının üstüne adapte olan yol kayıt kamera uygulaması işlerimizde montajlı satışını yapıyoruz. Video altındaki iletişim bilgilerinden bizimle bağlantı kurabilirsiniz.